He.
Niye lan izleyeyim ben?
Gidiyorum.
Gözlerini kapatalım.
Kaçış yok.
Dolduruyorum.
Düşman yerde.
Kolum yok.
Hile, hile kesin hile. Amına
Geliyor.
Ne zaman söyleyeceksin?
Benim de kapalı. Yanımda sadece var PlayStation.
Ekran kartı ne?
Ne görecekler ki?
Geçidim kırıldı.
Aa, şeyi kırdı.
Oha.
Spike B'de düştü.
Zıplayalım. Spike bende.
Spike taşıyıcı düştü.
Solda mıydı?
Sky can versene.
Sağ var sağ.
Spike bende.
Sky can ver öyle oyun. Can yok kanka.
Var da. Vermiyor.
İyileşsin ekibi. İyileştir ekibim. Orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Abi geldiler abi. Oho, kızışacak. Hepsi kırıldı.
A atıyorum.
Geçidim kırıldı.
Deadlock trolleme.
Hareketleri kısıtlandı. B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Zıplayalım.
Dolduruyorum.
Ultim sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Ayakları çok iyiymiş gibi her duran topunda Sabri.
Bir düşman kaldı.
Kapa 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 şuradan geçemezsene kapa.
Bariyer yerleştirildi.
Heh. Ananı sikeyim kafama.
Av başladı.
Atıyorum.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
B'de düşman görüldü.
Son nokta.
Dolduruyorum.
Spike kuruldu. Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Hareketleri kısıtlandı. A atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Bir bitmediniz amına.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oluyordu.
Hepsi B'de. Oraya
1, 2, 3.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Gitmedi ki amına koyayım.
Sorun çözüldü. A atıyorum.
Gidiyorum.
Hareketleri kısıtlandı.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Dost bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
Ah, kızdım ama.
Day 2, day 3, day 4. A few moments later.
Nezaket.
Ayarladım ben de.
Peki.
Yapış yapış. Sağına hemen. Sağ sağ. Sol. Hızlı da.
Bir düşman
Helal.
Ölme vakti.
Çok iyiydi.
Tam kafadan.
Arkadan gel, arkadan gel.
A atıyorum.
Av başladı.
Deadlock ne yapmaya çalışıyor?
Yakaladım. A atıyorum.
Çekilin yolumdan.
İyi oldu.
Spike B'de düştü.
Reyna'ya diyorum. GG diyor ya. Senin gibi biri olduğu için kaybediyorsun.
Ortada düşman görüldü. Birden fazla düşman.
Aa aa aa.
Ya kes onu. Ben çok iyi oynuyorum da.
Sus lan.
Sahte ışınlanma.
Götüne koydular mermiyi.
Gel gel.
Gelemiyorum, adam var burada. Önünde ön tarafta da var.
Sky. Onu vur bari.
Çekil.
Spike yerleştirildi.
Kızdım ama.
Amına koyayım 20 canım kaldı.
Bir sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum. Ultim hazır.
Hemen.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Asıl işimize dönelim.
Ya
Bitti. Oğlum bu helal sana var ya. Sana ciddiyim 1500 VIP atacağım.
Hadi bakalım.
Spike yerleştirildi.
Sen bu helal sana 1500 VIP atacağım.
Yapamam. Hiç kimse inanmasın bana lütfen.
Güven lan kendine.
Güven kendine bak. Alırsan maçı sana 1500.
Alırsın lan şey Reyna 130 vurmuşum ben.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo.
3v1 atacaksın yani.
Sana 1500 VIP kardeş.
Ölme vakti.
Anında tık diye atacak.
Sağında. Onun canı az.
Aynen aynen. Aynen.
Helal lan.
Kendine güven. 1500 VIP atacağım bak.
9 mermi var. Hızlı oyna, hızlı oyna. Patlayacak. Arkan geldi. Arka var, arka, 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 arka.
Arka yok, arka yok.
Oyna, oyna, oyna. Oyna, oyna, korkma.
Oyna oyna. Gir gir.
Otur, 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 otur.
Geldi.
Çözer, çözer. Çözdü.
Vay amına.
Helal
Çözdü lan. <laughs> Helal lan. <laughs> 1500 IP atıyorsun kardeşim.
Hareketleri kısıtlandı.
Ana kapıyı kim kapattı?
Ben kapattım gelmesin hadi arkadan.
Tamam. B yok herhalde.
G burada var gel.
A. Abo.
Kaçış yok.
180 vurdum içeride.
Bir dakika sessiz ol.
Buraya. Sus sus.
Spike yerleştirildi.
Herkes A'da. Tamam.
Solda var ha.
Bir düşman kaldı.
Ez.
Helal lan.
Fena ezdi. Oo B'de Jet. Jet B'de.
Sakin ol.
Hayır ya. Ya Phoenix Odin çekmiş. 68 Phoenix.
A atıyorum.
Gitme oraya.
Sky orada kal, Sky orada kal, gelme.
Phoenix al. Ah alırdın ha.
Kafadan vurdu ya, kafadan vurdum böyle bir hareket ediyor kafası.
Orada.
O yüzden.
Helal.
Spike B'de düştü.
Arkama bak.
Bak burada ya.
Adamlar kutu arkası, kutu sağ sağ sol tarafında.
Biliyorum biliyorum, çıkamıyorum.
Sıksana.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Yoru sıksa alıyor da.
AFK mı lan? 75 MS'i var.
Ez. Fena ezdi.
Yok değil.
AFK lan.
İnsan AFK lan.
AFK bıçaklayacağım.
Son 30 saniye.
Aa, dur dur bekle bekle bekle. Bekle bekle.
Maçı çevirmeye şey
Kaçış yok.
Maçı kurtaran.
Yuh. Harbiden.
Savunucular kazandı.